Düşünüyorum ama düşünmesem de varım diyenlerin podcast programı <laughs> Kellerin Savaşı başlıyor. Merhaba Onur.
Merhabalar, ekabir insanların podcast'i diyebiliriz o zaman.
<laughs> Kesinlikle, kesinlikle.
<laughs>
Benim adım Thomas, bunlar bana komaz diyenlerin podcast programı.
Komas diyenlerin ey.
<laughs>
<laughs> Hayırlı podcast'ler kardeşler. <laughs>
Hayırlı podcastlar kardeş. Ne haber?
Park FM. İyiyim abi, sen nasılsın?
İyi vallahi ne olsun. Aynı bildiğin gibi. Bu hafta çok hayati bir sorumuz var.
Hı hı.
Bir dinleyicimizden, ismini vermemiş.
Vermesin. Biz isim istemiyoruz.
Peki isim biz soru istiyoruz.
Bizim isimlerle işimiz yok. Fikirlerle işimiz yok.
Evet, küçük insanlar isimlerle, büyük insanlar sorularla uğraşır.
Evet. Bize isminizi vermenize gerek yok. Sorunuzu sorun. Ayıp olmasın.
Evet, evet.
Yayınlamayız çünkü.
Yani bir dinleyelim.
Gerçi şöyle söyleyeyim. Ayıp olsa da yayınlarız Ali. Bizim network'ümüzde cinsel devrim gerçekleşti.
Evet, yayınlarız, alıştık.
Hani
Sen ne diyorsun abi? Şey, bizimki anaokulu programı gibi kaldı.
tabii canım, biz kreş işletmişiz ya <laughs> bunca yıl.
Onur ben sana <laughs>
<laughs>
şey gibiyiz. Kelebekler ve çiçekler programı gibi.
Evet ya, küçük arılar.
Tabii.
<laughs> Beyaz şov mu lan burası?
Kreş programı. Vallahi Beyaz Şov'a dönmüş anlaşıldığı kadar.
Beyaz şovun bile arkasında neler oluyor? Neyse. <laughs>
Hiç oralara girmeyelim şimdi.
Ta soru. <laughs> Soruyu dinleyelim.
Biz evet. Soruyu bir dinleyelim. Ondan sonra konuşalım.
Selam keller. Sizi bayılarak dinliyorum ve birçok konuda kendi cevabımı bulmama vesile olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. Ama bugün ard arda kesilmelerinden sonra bir çıkmaza düştüm. Size danışayım dedim. Sizce elektrik mi kesilse daha az yıpranırız yoksa su mu? Yani ben şu dönemde ışıksız ve ısınmasız dayanabilirim diye düşünüyorum ama sanırım bilgisayarım ve telefonum olmadan evde yapamam. Ama bir yandan da en son haftada bir banyo yaptığımızda <laughs> sanırım 7-8 yaşlarındaydım. Tekrar aynı geri dönüş nasıl olur bilemedim. Cevabını sizden bekliyorum. Teşekkürler, iyi yayınlar.
Buyurun Onur Bey.
Vallahi çok güzel soru. Hakikaten üzerine düşünülmesi gereken bir soru. Ben de soru sorulduğu zaman düşündüm. Sence ne?
Hı. Ya çok kararsız kaldım da su abi. Su yani, su kesilmesin.
Niye su abi?
Elektrik kesilebilir, su kesilmesin yani.
Yani neden abi?
Kokarız lan, bir de yaz geliyor şimdi. İnşallah gelecek.
Kok. Ne yapıyorsun, evdesin? Kok.
<laughs> Gerçi o da doğru da.
Yani hiç ben bu mantığını şey yapıp evdesin abi. Kime kokacak?
<laughs>
<laughs> Hiç bak, ben hiç suyu falan düşünmedim.
O da doğru. O da doğru.
Direkt elektrik.
Niye?
Ya su olsa, hani su kesilse suyla yıkanırsın. Ama elektrik kesildiği zaman suyu bile söyleyemezsin.
Evet.
Mesela ben internetten su söylesem evime gelmez su.
Ha,
Olmaz yani. Ondan sonra tabii elektrik.
elektrik diyorsun. Ama abi su çok şey ya, çay yapamazsın, yemeğini yapamazsın. Ölürsün lan.
Ya yapma.
Yani elektrik sonra medeniyetin çok sonraki aşamalarındaki bir ihtiyaç olarak ortaya çıkmış yani. Su bizim doğal vücudumuzun ihtiyacı.
Tamam biz de hücrenden emelim demiyoruz suyu. Biz diyoruz ki su kesik evde.
<laughs>
Yani bu kadar dramatize etme. Hani küresel ısınma gibi düşünme.
Ama su kesildi mi ben bir mahzunlaşırım.
<laughs> Su kesik evde. Hani, <laughs>
Lan su kesildi mi ben bir mahzunlaşırım. Damacanayla banyo mu yapacağız? Ne yapacağız?
<laughs> su kaynaklarına karşı açılmış bir savaş yok. Sakin ol.
<laughs> Yedirmem suyu suyu.
<laughs> Su kesik. <laughs> Nerede lan su?
<laughs>
Yok ben elektrik derim. Çünkü elektrik de her şeyi elektriğe bağladık ya biz abi. Telefon elektrikle, şey elektrikle, siparişler elektrikle.
Evet ya.
Yani bazı internet elektrikle, internet kesik oluyor.
O da benim canımı sıkıyor zaten.
Sana internet yetiyor mu hiç?
Hı hı. Nasıl yani?
Yani hiç böyle cep telefonunda sana internet yetiyor mu? Bana hiç yetmedi.
Bana da çoğunlukla benim şeyim o gigabyte megabyte hikayesini mi diyorsun?
Evet, evet.
Şöyle benim hayvan gigabyte'ım var.
Kaç?
Hayvan miktarı.
4 mü?
Yok abi 20 küsür yani.
<laughs> 20 küsür.
Ha.
İyi para veriyorsundur.
O yüzden yetiyor bana. Yani bitirmedim daha ben şimdiye kadar hiç.
Hmm.
Öyle söyleyeyim.
Bak abi ben 1 GB'la başladım bu işe. 1 GB iken internet öyle bir şey.
Evet.
1 GB'la başlıyorsun yetmiyor.
<laughs> Tabii.
Yetmiyor. Yani 3 tane Instagram'da şey videosu.
Tabii. Hı hı.
Reels videosunda bitiyor. Diyorsun ki lan 3 katı alayım 3 GB. 3 GB de yetmiyor. 5 alıyorsun, 7 alıyorsun, 15 alıyorsun. Hiçbiri yetmiyor. Ben de şimdi 20 GB aldım. Bakalım deneyeceğim bu ay.
Hı hı.
O da yetecek mi yetmeyecek mi? Bence yetmeyecek.
Yetmeyebilir. Yetmeyebilir onu çok kullanıyorsan şey gibi. Bu bağımlılık geliştirmemiz için hani eskiden <laughs> annelerimiz şey derdi ya, okulun önünden sakın bir şey yemeyin, içine kokoyun koyuyorlar çocuklar alışsın.
Kokoin. <laughs>
<laughs> Oroyun koyuyorlar, kokoyun koyuyorlar. Onun gibi bu cep telefonu sektörü, cep telefonu demeyeyim de bu işte internet sektöründekiler de böyle azar azar bizi alıştırıyorlar abi önce. Bir vereyim bak sana, bir vereyim hediye olsun, bir de iki vereyim falan diye.
Tabii. Al bakayım. Heh.
Ondan sonra sen yavaş yavaş alışıyorsun.
Al al. İki tane daha kedi videosu. Hadi hadi. Diyor. <laughs> Böyle.
Ondan sonra bir bakıyorsun bir grubun içindesin, halka halinde oturmuşsunuz. Merhaba, ben Ali. Ben bir internet bağımlısıyım.
<laughs>
Merhaba Ali diyorlar oradan sonra.
Ali.
<laughs>
<laughs> Peki şey oluyor mu? Sende öyle arandığın oluyor mu mesela?
Ne?
Sabah ilk uyandığında çişini mi yapıyorsun?
Arandığım derken.
Mesela Twitter'a mı bakıyorsun?
Sabah ilk uyandığımda önce bir sigara içiyorum.
Hı hı.
Sonra çişimi yapıyorum.
Hı hı.
İyi kötü bir şeyler yapıyorum <laughs> orada.
Tabii o senin özelin. Onu paylaşmadım.
<laughs> Ondan sonra üçüncü sırada abi şey Twitter'a bakmak.
Hmm. Ben de bir.
Hadi ya. Ben zaten bir süredir.
Ben de şöyle söyleyeyim. Hayır ben de şöyle. Twitter'a bakıyorum.
Bir Instagram'a bakıyorum, sonra uyanıyorum.
Hı? Ha.
<laughs> Uyanmadan önce <laughs> böyle o mahmurluk.
Çiş yapılacak bir şey varsa ondan sonra yapıyorum diyorsun.
Tabii tabii. Zaten travmatik bir haberle uyanmazsam şey de olmuyor.
Hı hı.
Rahat da edemiyorum. Yani travmatik bir haberle uyanmam lazım.
Ben sana bir şey önereyim. Ben bir süredir telefonla aynı odada uyumuyorum asla.
Aa, aa Mürebbiye Ali'ye bak ya.
Tabii. Telefonu
Niye öyle?
ne bileyim böyle bir onu yapmamak için biliyor musun? Böyle kalkar kalkmaz işte telefona uzanmayayım ya da telefonu görmeyeyim ya da bakmayayım. En azından diyorum şöyle bir kalkayım, bir kendime geleyim, bir çay koyayım filan, ondan sonra bakayım. Telefonu başka bir yere takıyorum. Yatak odasında telefon bulundurmuyorum ve çok da faydasını gördüm söyleyeyim sana.
Hı. Allah Allah. Ben abi hiç. Ben direkt yani hakikaten ben baktıktan sonra uyanıyorum.
Vallahi yok, ben bir süredir yapmıyorum.
Bakıyorum travmatik haberle uyandın mı sen hiç? Twitter'da falan böyle.
Bir ilkbahar sabahı travmatik haberle uyandın mı sen?
Çok uyandın mı hiç? Böyle martıları düşündün mü? Bir anda böyle zıplayarak uyanıyorsun böyle.
<laughs> Tabii canım.
Anam ne olmuş lan bakıyorsun falan hashtagler hashtagler falan. Aa! Yani böyle kahveyle uyanmaktan daha sağlam sert bir uyarıcı.
Oho neler. Ben geçen gün bir şokla uyandım. Abi Twitter'a bir baktım işte kalktım güzel. Elimi yüzümü yıkadım falan filan.
Hı hı.
Çayımı koydum. Dedim baktım Twitter'da ne oluyormuş. İlk açınca şeye bakıyorum bir. Türkiye gündemi ne var diye.
Hı hı.
Abi üçüncü sırada şöyle bir hashtag vardı. Yavşak Ali.
Anam ben tanındım falan.
Ne oluyor lan dedim.
<laughs> İfşa mı olduk lan ne oluyor?
Aha beni tanıdılar. <laughs> Ne oluyor lan dedim. Tamam, Allah'tan tabii ki bana demiyorlarmış da o biraz hüzünlendirdi beni misal. En travmatik uyandığım o oldu diyebilirim.
Yok ben hiç şey değil ya. Hiç öyle bir şeyle ama Onur'a yönelik bir şey olmadı bana. Hani öyle bir yavşak Onur falan diye bir şey hiç.
<laughs> Vallahi Yavşak Ali hashtag ile uyandım yani.
Sıfır öyle bir şey kanka.
Yavşak Ali.
Neydi onun şeyi?
<laughs> Ne oluyor lan?
Kime sallamışlar?
Şeye sallamışlardı yanlış hatırlamıyorsam Babacan'a.
Babacan'a mı? Ha.
Ha, Babacan'a sallamışlar galiba. <laughs> Anladığım kadarıyla.
Neyse yorum yapmayacağım.
<laughs>
<laughs> Herhangi taraf olmayacağım. Burada liderimiz oldu.
Taraf olmayalım, gerek yok bize de. Ama bak benim şeyde canımı çok sıkıyor. Hani sen az önce dedin ya elektrik, her şey elektrik. Ulan bu kadar elektrik bağımlı olmamız da benim canımı sıkıyor yani.
Hı hı. Tabii canım. Tabii ya.
Çok sinir bozucu bir şey lan. Elektrik kesildiği zaman sanki kolumuzu kesmiş gibi oluyorlar yani. Hani öyle kalıyoruz.
Öyle abi. Hiç yapacak bir şey yok.
Evet.
Elektrik kesiliyor mesela. Yani eşinle sohbet etmek zorunda kalıyorsun. Ya çok kötü abi.
Değil mi?
O kesiliyor elektrik böyle. Şey de yok.
Bak şimdi Deniz bende kalıyor ya 2 gün 3 gün.
Hı hı.
Mesela elektrik kesilse ne yaparız bilmiyorum.
Bitti.
Büyük ihtimalle şey.
Aa, bitti sohbet. Sohbet. <laughs>
Sohbet de değil. Çocuk büyük ihtimalle baba katili olur.
Ay. <laughs>
<laughs> Yani.
Yani biz şey yaptık. Biz de geçen elektrik kesildiğinde bir şey yaptık ya. Sohbet ettik. Çocuğumuz olmuş.
He. <laughs> Bayağı büyümüş değil mi?
<laughs> Ondan bahsettik. Tabii tabii bayağı 5 yaşına gelmiş.
Böyle büyümüşlermiş.
Ondan bahsettik. Nasıl büyüyor dedik ya böyle. Bayağı büyüyor dedik.
Günler nasıl vızır vızır geçiyor.
Vızır vızır geçiyor dedik ya. Nerede dedim çocuk nerede? Galiba içeride dedi. <laughs> Tamam dedim.
Bir önceki elektrik kesintisinde yoktu ya bu çocuk.
Evet işte 5 yıl. <laughs> Öyle vallahi jeneratörle eve taşınacaksın. Mutlu evliliğin sırrı.
Tabii abi. <laughs> Ve doğum kontrolünün.
Kesinlikle. <laughs> Kesinlikle. Elektrik.
Oo bizde Onur bak Kellerin Savaşı da tehlikeli sulara doğru.
<laughs> Al bakalım. Hadi cinsel. Podfresh. Hadi <laughs> cinsel hadi.
Cinselli minselli konuşalım abi. Yok. Yani biz çünkü
Evet, cinsel iki tane orta yaşlı adamın cinsellikten anlayışı çocuk yapmak. Millet orada neler neler anlatıyor.
neler neler anlatıyor.
<laughs> Biz
Olaylar olaylar. <laughs> Biz şey seviyesinde ağzından mı öpmüş?
çocuk yapmak işte. Çocuk yaptık. Tabii güzel bir şey oldu. Sonra şükür namazı kıldık falan. <laughs> Falan böyle.
Diyorum ya bizimki şey.
Ulan.
Millet neler konuşuyor podcastlerde, biz şey ağzından mı öpmüş?
Ağzında hep aa. Orada mesela o cinselli podcastler var ya. Ben oradaki çoğu şeyi de bilmiyorum.
Boş ver Onur ya artık.
Bilmiyorum.
<laughs> Geçti.
Bilmiyorum yani. Mesela su kesilmesini buradan şey yapabilirsin. Sürekli bir hani bir gusül abdesti için su <laughs> olmazsa olmaz.
Şart.
<laughs>
Ama şimdi o cinselli podcastleri çekenler de elektrik bağımlı olduğu için bence bizi de kandırıyor olabilirler yani. Hani o kadar uzun bir şeyleri olmayabilir.
Olabilir tabii canım.
Elektrik bağımlı insanların öyle aşırı renkli bir cinsel hayatı olmayabilir. Yani bizi özendirmeye falan çalışıyor olabilirler.
Olabilir. Yani özenmedim. <laughs> İstemedim. Özenmedim ben.
Ama yok Onur bak şimdi vay arkadaş millet neler yapıyormuş ya falan demiş ya şimdi.
Tabii. Ya yok, bazı anlattıkları bu tarz podcastlerde bazı anlatılan konularda benim kafamda da canlanmıyor. İşte pozisyon falan yani olmaz ki diyorum, nasıl olur? Yani şöyle olmalı.
Fizyolojiye uygun değil.
Yok yok, belimizin körüklü olması lazım. Yani hani böyle otobüs gibi düşün. O uzun eski otobüsler var.
Değil mi?
O öyle eğilmesi lazım.
Ha?
Başka türlü mümkün değil.
S çiziyor olman lazım filan değil mi?
Aynen öyle canım.
<laughs>
Nasıl bir yani biz de bir fizyoloji biliyoruz. Benim antrenörlük belgem var. 5 yıl.
Yani işte abi demek ki artık insanlar kendilerini geliştirmiş.
<laughs> Var.
Senin benim gibi çağın gerisinde kalmamışlar bir şekilde.
Evet.
Kendilerini adapte etmişler yani. Demek ki doğal seçilim içerisinde biz yok olup gideceğiz. Onlar yaşayacak çünkü soyunu onlar devam ettirecek büyük ihtimalle.
Vallahi o soydan nasıl bir devam gelir? <laughs> Bilmiyorum ya yani. Çünkü benim anladığım kadarıyla soyu devam ettirecek fizyolojik aktiviteler de tam olarak yapılmıyor yani. Bir yumurtanın döllenmesi işinin olabileceği bir durum yok.
Hmm. De mümkün. Abi neyse çok karışıkmış. Biz
Evet, <laughs> evet. <laughs> Kapatalım bu konuyu.
oralara hiç girmeyen biz dede gibi normal muhabbetimizi edelim.
Elektrik mi su mu?
Su çok güzel. Vallahi su çok güzel.
Su. <laughs> Gelin bu.
Banyo yapıyorsun, pilav yapıyorsun. <laughs> Her türlü imkanım var.
Ya elektrikte şey de var yani, işte Netflix izliyorsun, bilmem ne yapıyorsun. O da güzel bir şey.
Abi ben bu elektriğe ilk ne zaman huylandım biliyor musun? Bir gün şöyle bir cümle kurmak zorunda kaldım. Saatimi şarja taktım dedim.
Evet ya ya.
O cümleyi kurduğum an dedim ki lan siktir ne yapıyoruz biz? Ya saatimi şarja taktım.
Tabii.
Ne lan yarın bir gün ayakkabımızı da mı şarja takacağız filan oldum yani.
Takacaksın. Takacaksın.
Bu nasıl bir iş dedim ya. Saati şarja takmak ne abi?
Saati takıyorsun. Kulaklığı takıyorsun.
Takıyorsun. Aynen öyle.
Şu an.
Abi her şeyimizi zaten yatarken her şeyi şarja takıyorsun.
Zaten telefon, her şeyi şarja takıyorsun.
Tamam mı?
Ben mesela sineklik takıyorum şarja.
Ha, tabii şeyde gerekli.
Sinek. Çünkü çok sinek var. Allah belasını versin sineklerin.
Amin. Yani o, her şeyi şarja taktığım <laughs> Raid.
Esenmat'ın sunduğu Kellerin Savaşı devam. <laughs> Raid. <laughs>
Valla düşün işte. O yüzden bence hatta bir müddet elektrik kesilse iyi bile olabilir. Belki bir normale döneriz.
Ne kadar bir olur mu canım, iç savaş çıkar. İnsanlar bir mi komşularla falan görüşmek zorunda kalırsın.
Abi işte çıksın bir şey olur.
Üst kat alt kata gider. Ev ilişki ikili. Aa, ne olur mu öyle şey?
Bir temizlik olur, bir temizlik olur. Bence bir temizlik olur.
Yok yok, istemiyorum.
Bir şöyle bir kendimize geliriz ya. Bence bir süre elektrik kesilmeli.
Öyle mi?
Ha.
Yani bilmiyorum abi, ben elektriğin kesilmesini istemiyorum. Gerçekten istemiyorum. Mesela su tamam. Su kesilsin. Basarsın işte iste gelsin getire falan filan. Suyun gelir damacanayla.
Hı hı.
Dersin ki ıslak mendil de getirin.
Hı hı.
Orada da hemen bir teyemmüm.
Silineceğim.
Tabii tabii teyemmüm böyle işte. Bakarsın böyle koltuk altı falan. <laughs> Boynunu boynunu böyle.
Tabii.
Oraları <laughs> tabii tabii böyle hafif bir şey. Ondan sonra tamam abi, hayatına devam edersin. Elektrik de bittin yani. Telefon yok, internet yok, dizi yok. Sosyal hayatla beni ayakta tutan, hayattan zevk aldığım hiçbir şey kalmıyor. Ondan sonra ne kalıyor? Bahçe.
E olur bundan 10 yıl önce bundan 10 yıl önce sosyal medyam vardı.
Eşim, çocuğum. Ya hayır, ne?
Bu kadar.
Hayır, eşim çocuğum yoktu. <laughs> O zaman- Sen orada alt metne bak.
E peki hayattan hiç zevk almıyor muydun yani o zaman?
<laughs> Ya zevk alıyordum ya hayattan. Eskiden çıkıyorduk, geziyorduk. Öyle bir hayat vardı, hatırlıyor musun? Bara gidiyorduk, bir yerlere gidiyorduk.
Evet, evet, evet. Ya bak
Sosyal ilişkilerimiz vardı.
geçenlerde bir açıldık ya kısa süreliğine.
Evet.
Ben burada bir şeye gittim. Dedim ki hazır açılmışken gideyim bir restoranda bir yemek yiyeyim yani insan gibi.
Hı hı.
Garson geldi. Dedi ki ne alırsınız? Genç de bir kızcağız. Dedim ki kurban olurum sen bana bunu sordun ya ben kendim alır yerim dedim ya. <laughs>
<laughs> Nereden alayım ben? <laughs> Mutlaka.
Senin bana sorman yeter dedim ya.
Yolu göster bana sen.
<laughs> Yola göster valla bulaşığı da yıkarım dedim.
<laughs>
Yani siz zahmet etmeyin. Hani öyle bir hayat vardı hakikaten arkadaşlarımızla, dostlarımızla oturduğumuz, yediğimiz, içtiğimiz, gezdiğimiz, tozduğumuz.
Evet ya.
Gerçi gene millet geziyor, tozuyor, yiyor, içiyor. O da ayrı bir mevzu da.
Ya yiyor ama çok kısıtlı bir kitle yiyor içiyor.
Turistler, turistler, turistler.
Polisler yiyip içiyor. Onlar ha turistler, ha turistler doğru. Polisler de ama polislere de serbest ya.
Turistler, turist. Tabii polislere de serbest, turistlere de serbest.
Hı hı.
Ya zaten benim anladığım kadarıyla herkese serbest. Biz 8 kişi filanız kapalı olan.
Geri kalan <laughs>
Öyle öyle. Öyle ben, ailem. <laughs> E,
herkese serbest benim gördüğüm kadarıyla yani.
ya şöyle, bu elektrik su olayından önce şeyde bu pandemi dolayısıyla kesilme işlerinde işte eve kapanmalarda bilmem nelerde aslında fark etmediğimiz şeyleri de görmeye başladık.
Ne gibi?
Yani mesela garsona işte ya bu sipariş geç geldi diye trip mesela.
Hı hı. Evet, evet.
Çok aşağılıkça bir hareketmiş.
Hayatta bir daha yapar mıyım ya? Hayatta yapar mıyım ya bir daha?
Bir daha ben otururum. Geç gelsin hatta daha fazla otururum.
<laughs> Evet.
Çünkü mekanda oturuyorum çünkü. Sen abi yarım saatte getirsin tabii.
Siparişi veririm, rica ederim. Geç getirin derim ya.
2,5 saatte getir. Aynen abi biz yalnız bu biraz geç geldi falan.
Yavaş yavaş. Değil mi? Öyle şeyler yapıyorduk ya.
Allah kahretmesin ya.
Şey beğenmiyorduk. İşte bir geliyordu. Yalnız ben içinde nane olmasın demiştim.
Olmasın lan, lan sür sür suratıma nane at bana.
Tepemden atsın ya.
Dök ya bana.
Tepemden döksün ya. Hiç umurumda değil artık yani. O yüzden biraz işte o elektrik, biz bir de bu pandemi zamanında elektriğe daha da bağlandık.
Yok çok şey ya. Of.
Farkındaysan işte bu şeyden.
Tabii. Şu an her şeyimizle elektrik ya. Cyborg gibi yaşıyoruz. Bak vallahi cyborg.
Tabii canım.
Ve sürekli bir şeyleri şarja takıyoruz. Sürekli bir şeyleri şarja takıyoruz. Onu tak, bunu tak, bunu tak, bunu tak. Ulan kalp piliyle yaşasam bu kadar.
<laughs> Şarja takmazsın değil mi?
<laughs> Şarja takmam kendimi ya. La oraya tak, buraya tak. Daha bak araba girmedi işin içine ha. Bir de araba girecek daha işin içine.
Arabada girecek. Daha o da var. Arabayı şarja takacaksın yatarken.
Tabii canım, onu gideceksin lan arabayı şarja takmış mıydım diyeceksin. Of.
Abi ben şeye hastayım yalnız ya. Mesela bu dizilerde, filmlerdeki dünyaya hastayım mesela. Ben onların hayatından istiyorum. Bak aç, yerli yabancı diziler, filmler hiçbirinde yatarken telefonunu şarja takan bir Allah'ın kulunu göremezsin.
Bitmiyor mu bu ibneler? Ay şimdi ağzımı... Bitmiyor mu ya bunların şimdi?
Ya bitmiyor.
Niye bunların telefon?
Bak iki şey süperdir dizilerde, filmlerde. Bir, asla şarjları bitmez. Bir tek La Casa de Papel'de bitiyor. Çünkü soygun planı tamamen polisin şarjının bitmesi üzerine kurulmuş muhteşem bir soygun planı var ortada.
Hı hı.
Çok zekice. Hani polisin şarjı bitecek yani. Hani onun üzerine kurulmuş.
Nasıl mesela birinci plan telefonla Candy Crush yüklüyoruz. <laughs> Polisin. Birinci şey bu yani.
Google Plus yüklesinler abi, o geri planda çalışıyor.
Google <laughs> emiyor diyor.
Hem internetini bitiriyor hem şarjını bitiriyor. <laughs> Tamam mı? Ondan sonra onun dışında ben şarjı biten bir dizi film karakteri görmedim. İkincisi park yeri bulamayan bir dizi film karakteri görmedim. İstanbul'un ortasında adam gidiyor zart diye park yeri buluyor. İstediği yere bırakıyor iniyor.
Park yeri de bulmuyor sanki. Park edeceği yere gidiyor.
Tabii tabii yani abi şeyde gidiyor Taksim Meydanı'na park ediyor gidiyor yani.
Yani hani o kadar bir park yeri var hani. Ben buraya koyarım diyor.
Hani öyle bir muhteşem bir dünya var.
Biz öyle boş bir yere koysak 30 saniyede arabamızı çekiyorlar.
Yemin ediyorum var ya ikinci bir görüşünde böyle havada görürsün.
Bağlıyorlar 7 eminde.
Havada yakalanmış vaziyette görürsün.
Havada da indirmiyorlar yere.
İndirmezler. İndirme.
O tekere havaya kalktığı anda geçmiş olsun. 7 emine gidiyorsun.
Kalktı mı inmesi için biraz çaba harcamak lazım olur o bir kere.
Oradan alıyorsun arabayı. Aynen öyle.
<laughs> Oo yine cinselli cinselli konuştuk.
<laughs> Yine bir seksi cinsel podcast.
Yine tutamadık.
Abicim bak tamam elektrik de mühim ama elektrik gidebilir. Ben su kesildiği zaman elim ayağıma dolaşıyorlar. Çok tırsıyorum. Vallahi bak hemen. Bak elektrik kesildiği zaman şey yapmam. Arayayım böyle işte arızam var. Ne zaman gelecek falan hiç sormam. Su kesildiği zaman hemen ara. İşte neresi aranıyorsa.
Hmm.
Hemen ararım ne oldu? Ne zaman gelecek? Onu öğrenene kadar işte planlı bir kesinti var. İşte şu saatte gelecek falan dediği zaman içim rahatlar. Benim öyle bir su takıntım var abi.
Hmm.
Elektrik kesilsin. Hatta elektrik mümkünse kesilsin yani. Mümkünse bir süre kesilsin ya. Yeter. Yıldık.
Bilmiyorum. Elektriğin kesilmesi beni tedirgin ediyor ya. Elektriğin kesilmesi beni çok tedirgin ediyor. Gerçekten çok tedirgin ediyor. Böyle ne bileyim yani hayat damarlarım kesilmiş gibi canım acıyor.
Elektriği kesilmiş bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur diyebilir miyiz?
Hayat damarları kesinlikle diyebiliriz. Kesinlikle. Bence bunun üstüne de başka bir şey demeyelim. <laughs> Yani su yani su yani bilmiyorum. Bir gün mü yaşayabiliyor insan susuz? 2 gün mü? 3 gün mü?
Yok canım daha fazla yaşar ya susuz.
Yok, aç 40 gün.
Ya susuz da bir gün iki günü geçer yani. O kadar kısa sürmez ya.
Geçer değil mi?
O kadar kısa sürmez.
E tamam yaşarız ya. Çiçek kökü emerim.
Şöyle söyleyeyim. Elektrik gitse her türlü yaşarsın. Ömrünü sonuna kadar yaşarsın. Su gitti mi işte 10 gün 15 gün sonra yavaş yavaş roketlemeye doğru
Elektrik gitse ben gideceğim yeri bulamam. Ben her yere navigasyonla gidiyorum.
<laughs> bulursun bulursun.
Vallahi bulamam yani.
<laughs> İşte bak onu niye bulamıyorsun? Elektrik yüzünden bulamıyorsun. Şu anda senin öyle bir imkanın var. Eskiden insanlar nasıl buluyormuş?
Evet.
Herif kalkıyormuş ta nereden nereye gidiyormuş.
Eskiden ne insanlar buluyormuş? Biz daha geçen tartıştık Amerika mı bilmem ne mi?
Tamam.
Nasıl buluyormuş? Adam Hindistan sanmış. Nasıl? Bak eski bölüme de atıf Ali. Oraya da ince bir atıf.
Evet. Bir önceki bölümümüzde dinleyebilirsiniz.
Eski tabii bir önceki bölümde aynen öyle. Yani orada adam Hindistan sanmış. O navigasyonu olsa çiçek gibi diyecek ki ne Hindistan'ı ya?
Bura.
Varış noktasına vardınız falan olacak. Ondan sonra laps diye gidecek.
Abi işte işin macerası orada işte macerası orada.
Diyecek lan burası Hindistan değil burası.
Bak onu Hindistan sanmasaydı bizim konuşacak mevzumuz olmayacaktı.
Mevzumuz kalmayacaktı. Doğru. O zaman sen bizim bir sosyal medya adreslerimizi falan bir ortaya masalara böyle bir sersen yerlere.
Abi o zaman tamam bizim
Su, elektrik falan dedik. Hiç bizi insanlar dinliyor mu dinlemiyor mu takip ediyorlarsa.
elektriği kullanarak bizim su gibi akan sosyal medya mecralarında takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Woo!
Instagram'da ve Twitter'da Aliterasyon ve Onur Ugur'u yine Kellerin Savaşı her iki mecrada da bizim sosyal medya adreslerimiz. Aynı zamanda Kellerin Savaşı için aklınızda bir soru var ise bize kellerinsavasi@gmail.com e-posta adresinden ulaştırabilirsiniz. Zevkle yanıtlarız.
Evet, isim isim vermenize bile gerek yok ya. Bak millet nasıl yapıyor?
Hiç, aynen öyle.
Gönderiyor soruyu cart diye. Hiç ne isim ne bir şey. Kim? Ad yok, soyad. Anası mı doğurmuş, babası mı doğurmuş? Sıfır.
Hiç vallahi hiç vermemiş. Bak tertemiz. Podfresh bünyesinde yayınlarını sürdüren ve artık Power Up Müzik'ten de dinlenebilen Kellerin Savaşı'nın bir bölümünün daha sonuna geldik o zaman. Kapatalım.
Kapatalım.
Hadi bay bay.